Para piyasası fonları genellikle e, düşük riskli olarak görünüyor. E, likit, likidite açısından zaten epey avantajlı.
Hı hı.
E, fakat bu hiç risksiz anlamına mı geliyor? Yoksa bu da kendi içinde, para piyasası fonları da kendi içinde bir risk barındırıyor mu sence?
E, para piyasası fonlarının içindeki ürünlerle alakalı esasında bu.
Hı hı.
Genelde kısa vadeli, devlet e, tahvili, bono ya da Ö S T, özel sektör tahvili gibi ürünler bulunmakta.
Hı hı.
Ancak biz geçtiğimiz dönemlerde, faizlerin yükseldiği dönemlerde şirketlerin bu çıkarmış oldukları borçlanma araçlarını ödeyemediği dönemler gördüğümüz için sıfır risk demek biraz zor açıkçası.
Hı hı.
Ancak nispeten tabii düşük riskte fon grubudur.
Hı hı.
Genelde de yüksek faiz dönemlerinde ya da kısa vadeli nakit ihtiyaçlarınızın olacağı ve burada yine fonda değerlendirmek istediğiniz durumlarda para piyasası fonları kullanılabilir, öne çıkar diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Yine para piyasası fonu, belki serbest para piyasası fonu ve para piyasası fonu olarak da bunları ayırt ediyor olabiliriz. Serbest taraftakiler bir miktar daha riskli.
Aynen öyle. Burada fon ibareleri dediğim gibi esasında yatırımcılar bunlara hani K A P gibi platformlardan bakarak bulabilirler ama isim esasında size bir fikir verir.
Hı hı. Hı hı.
Para piyasası fonunda sizin benzer senedinde olduğu gibi bu varlıkları dağıtmanızı zorunlu kılar.
Hı hı.
Sadece belli bir kurumda bir mevduat ya da belli bir ürün grubunda yüksek getiri buldunuz diye bütün paranızı oraya alok etmenizi engeller.
Hı
Farklı kurumlarda mevduat yapmanızı, farklı ürünler kullanmanızı mecbur kılar esasında.
hı.
Ancak serbest dediğimiz zaman işte orada daha fonun, fon yöneticisinin eli rahattır. Bunun karşılığında riski de daha yüksektir anlamına gelir. O yüzden yatırımcılar fon alırken mutlaka önce ismine bakmalılar. O isim size en azından fonun varlık kategorisi neler yapabileceği konusunda bir fikir verir.
Hı hı.